Seni dost bilmiştim Miray. Bana ihanet ettin.
Biz seni vatanperver bilmiştik. Sen vatana ihanet ettin.
Kumandanım, size gelen bir pusula var.
Ne var? Getir.
Son karşılaşmamızda seni kolundan vurmuştum Filipos. Lakin şimdi niyetim seni sırtından vuranın kim olduğunu söylemek. Canını emanet ettiğin General Cevdet aslen bir Türk askeridir. Ve Mustafa Kemal namına çalışmaktadır. İmza Dağıstanlı.
Ah.
Miralay'ım.
Yakup.
Telgrafa cevap gelmeyince yola koyuldum. Neyse ki Mustafa Kemal Paşa'ya yapılacak suikast engellenmiş.
Yetiştim Yakup.
Dağıstan'a.
Daha düne kadar gözünü kırpmadan <clears throat> Vatan uğruna abisini öldüren adam bugün Mustafa Kemal'in canına kıymaya kalktı.
Neyse ki vatan hainliğine giden yolda tek başına kalmıştı Miralay'ım. Ne bir yiğit ne bir efe kaldı yanında. Miralay'ım siz iyi misiniz?
İyiyim Yakup, iyiyim. İzmir'e dönelim.
Gel.
Albay Adonis geldi kumandanım.
Al içeri.
Buyurun.
Albay Adonis, emirlerinizde hazırdır kumandanım.
Hoş geldin albay. Pavlo, bak ve izle ve örnek al. Kendisi senin gibi bir zamanlar benim yaverim idi. Oysa şimdi Yunan ordusunun en değerli kumandanlarından. Helen ideallerine bağlı gerçek bir vatansever ve dört dörtlük bir asker.
Size layık olmaya çalışıyorum kumandanım.
Bir emriniz var mı kumandanım?
Çıkabilirsin. Burada olman gerçekten çok güzel. Hoş geldin.
Sayenizde kumandanım.
Otur lütfen. Yüzbaşı Yani'nin ölümü iyi bir vesile oldu.
Büyük zaferimizden sonra Simirni'ye karargahımıza gelmiş olmak benim için büyük mutluluk.
Küçük Asya'da ele geçirdiğimiz toprakların birçoğunda bulundun. İzlenimlerin neler?
Açık sözlü olduğumu bilirsiniz kumandanım.
Elbette bunu bilir ve takdir ederim.
Askerlerimizin Simirni dışında Asya içlerindeki kasaba ve şehirleri görmesini doğru bulmuyorum. Bu pespaye yerleri işgal etmek için mi uğraşıyoruz diye moralleri bozuluyor.
Akılları ermediğinden. Oysa ki Yunan eli değdiğinde her yer çok güzelleşecek.
Buna şüphem yok kumandanım. Bir tek Ankara hariç. O kasabadan hiçbir şey olmaz.
Sen en iyisi biraz dinlen. Önce bir yerleş. Bütün bunları daha sonra teferruatlıca konuşuruz. Benim halletmem gereken bir mesele var.
Endişeli görünüyorsunuz kumandanım.
Çok güvendiğim biri hakkında tatsız bir haber aldım.
Aklınızı meşgul eden bir şey varsa göreve hazır olduğumu bilmenizi isterim. Bu konuda bana güvenebileceğinizi hatırlatmama gerek yok sanırım.
Elbette. Benim için neler yaptığını, gerektiğinde hiç düşünmeden canını bile tehlikeye attığını bilirim.
O halde
Açık sözlü olduğun kadar sır tutmayı da iyi bilirsin diye hatırlıyorum. Yanlış mı?
hele sizin sırrınızsa.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.